Merhaba saygıdeğer kitap sevdalıları. Bugün Paulo Coelho tarafından yazılan, Özdemir İnce tarafından çevrilen, Can Sanat Yayınları tarafından yayımlanan Simyacı kitabının on birinci bölümüyle karşınızdayım. İyi dinlemeler. Not: dışarıdan gelebilecek ve sizi rahatsız edebilecek her türlü ses için şimdiden özür dilerim. Ertesi gün genç kızı beklemek için kuyuya gitti delikanlı. Orada İngiliz'i bulunca şaşırdı. İlk kez çölü seyrediyordu. Bütün ikindi, bütün akşam bekledim dedi İngiliz. İlk yıldızlar doğarken geldi. Kendisine ne aradığımı söyledim. Bana kurşunu altına dönüştürüp dönüştüremediğimi sordu. Dönüştürmediğimi sordu. Ben de tam olarak işte bunu öğrenmek istediğimi söyledim. Bunun üzerine denememi söyledi. Git dene, den başka bir şey söylemedi bana. Delikanlı ağzını açmadı. Demek ki İngiliz çoktandır bildiği bir şeyi öğrenmek için tepmişti bunca yolu. Ve bunun benzeri bir şey öğrenmek için kendisinin de yaşlı krala altı koyun vermiş olduğunu anımsadı. Öyleyse deneyin dedi İngiliz'e. Ben de onu yapacağım. İşe hemen koyulacağım. İngiliz ayrıldıktan az sonra Fatima su doldurmak için kuyuya geldi. Sana tek bir şey söylemek için geldim dedi delikanlı genç kıza. Benim karım olmanı istiyorum. Seni seviyorum. Genç kız testiyi taşırdı. Seni her gün burada bekleyeceğim diye konuşmasını sürdürdü delikanlı. Piramitlerin yakınında bulunan bir hazineyi aramak için bütün çölü geçtim. Savaş benim için tam bir talihsizlikti. Aynı savaş şimdi benim için bir talih. Çünkü burada senin yanında kalıyorum. Savaş bir gün bitecek dedi genç kız. Delikanlı vahadaki hurma ağaçlarına baktı. Çobanlık yapmıştı. Burada da koyunlar vardı. Hazineden daha önemliydi Fatima. Muharipler kendi hazinelerini arıyorlar dedi genç kız. Sanki onun düşüncelerini keşfetmiş gibi. Ve çöl kadınları muhariplerinden gurur duyuyorlar. Sonra testisini yeniden doldurup oradan uzaklaştı. Delikanlı her gün kuyuya gidip Fatima'nın gelmesini bekliyordu. Fatima'ya çobanlık hayatını, kralla rastlaşmasını, billuriye dükkanını anlattı. Dost oldular. Sabahları ancak on beş dakika birlikte olmalarına karşın bu süreyi günün geri kalan bölümünden çok daha uzun buluyordu. Neredeyse bir aya yakındır vahadaydılar. Kervanbaşı bir gün herkesi toplantıya çağırdı. Savaşın ne zaman biteceğini bilmiyoruz ve tekrar yola çıkmamız olanaksız. Savaş kuşkusuz daha uzun süre devam edecek. Belki de yıllarca. İki taraf da cesur ve kahraman muhariplerle dolu ve iki ordu da savaşmaktan gurur duyuyor. Bu iyiler ile kötüler arasındaki bir savaş değil. Aynı iktidarı ele geçirmek isteyen güçler arasındaki bir savaş bu ve böyle bir savaşta Allah iki tarafın da yanındadır. İnsanlar dağıldı. Delikanlı o akşam Fatıma'yı tekrar gördü ve ona toplantıda söylenenleri aktardı. İkinci görüşmemizde dedi genç kız, bana aşkından söz ettin. Daha sonra bana evrenin dili gibi, evrenin ruhu gibi çok güzel şeyler öğrettin. Ve bunlar azar azar beni senin parçan haline getirdiler.
Delikanlı onun sesini dinliyor ve bu sesi hurma ağaçlarının yapraklarından esen rüzgarın hışıltısından çok daha güzel buluyordu. Seni beklemek için kuyuya çok erken geldim. Çok bekledim. Geçmişimi, geleneği, erkeklerin çöl kadınlarının nasıl davranmalarını istediklerini anımsayamıyorum. Küçükken çölün bir gün bana hayatımın en güzel armağanını vereceğini hayal ederdim. Ve bu armağan verildi şimdi bana. Bu armağan sensin. Delikanlı genç kızın elini tutmak istedi ama Fatima testinin kulplarından tutuyordu. Bana düşlerini, yaşlı kralı ve hazineyi anlattın. Bana işaretlerden söz ettin. İşte bu yüzden hiçbir şeyden korkmuyorum. Çünkü seni bana bu işaretler getirdiler. Senin de sık sık tekrarladığın gibi ben senin düşlerinin ve kişisel menkıbenin bir parçasıyım. Aynı sebepten dolayı senin aramaya geldiğin şeyin doğrultusunda yolunu sürdürmeni istiyorum. Savaşın bitmesini beklemen gerekiyorsa çok iyi. Ama daha erken gitmek zorundaysan öyleyse menkıbenin yoluna git. Kumullar rüzgarın etkisiyle değişirler ama çöl hep aynı kalır. Aşkımız da böyle olacak. Mektup dedi genç kız bir kez daha. Ben senin menkıbenin bir parçasıysam bir gün geri döneceksin. Delikanlı Fatima'nın yanından ayrılırken üzgündü. Şimdiye kadar tanımış olduğu insanları düşünüyordu. Evli olan çobanlar kırlarda dolaşmaları gerektiği konusunda karılarını inandırmakta çokça güçlük çekiyorlardı. Aşk, sevilen nesnenin yanında bulunmayı zorunlu kılıyordu. Ertesi gün Fatima'ya bunlardan söz etti delikanlı. Çöl bizden erkeklerimizi alıyor dedi Fatima ve her gün her, ve her zaman geri getirmiyor onları. Buna alışmak zorundayız. Artık onlar yağmur yağdırmadan geçen bulutlarda, taşların arasına gizlenen hayvanlarda, toprak fışkıran cömert suda bulunuyorlar. Artık onlar her şeyin bir parçası oldular. Evrenin ruhu oldular. Gidenlerin kimileri geri dönüyor, o zaman öteki kadınlar mutlu oluyor. Çünkü kendi besledikleri erkekler de günün birinde geri dönebilir. Eskiden bu kadınlara bakar ve onların, onların mutluluklarını, mutluluklarını kıskanırdım. Şimdi benim de bekleyecek bir erkeğim olacak. Ben bir çöl kadınıyım ve bundan gurur duyuyorum. İstiyorum ki benim erkeğim de kumulların yerlerini değiştiren bir rüzgar gibi özgürce dolaşsın. İstiyorum ki onu bulutlarda, hayvanlarda ve suda görebileyim. Delikanlı İngiliz'in yanına gitti. Ona Fatima'dan söz etmek istiyordu. İngiliz'in çadırının yanına küçük bir ocak yapmış olduğunu görünce şaşırmamazlık edemedi. Tuhaf bir ocaktı. Üzerinde saydam bir şişe vardı. İngiliz ateşi odunla besliyor ve çölü gözlemliyordu. Gözleri kitap okumaya daldığı zamankilerden sanki daha parıltılıydı. Çalışmanın bu ilk evresi dedi. Karışık kükürdü saflaştırmam gerekiyor ve bunu gerçekleştirmek için başarısızlığa uğramaktan korkmamak zorundayım. Başarısızlığa uğrama korkusu şimdiye kadar büyük yapıta girişmeme hep engel oldu. on yıl önce başlamam gereken şeye ancak şimdi başlayabiliyorum. Ama yirmi yıl beklemiş olduğum için de mutluyum. Ve çöle bakarak ateşi kotarmayı sürdürdü. Delikanlı çöl batan güneşin pem güneşin pembe rengini alıncaya kadar bir süre onun yanında kaldı. Sessizliğin sorularını yanıtlayabilip yanıtlayamayacağını anlamak için çöle dalmak istedi. Dayanılmaz bir istekti bu.
Vahanın hurma ağaçlarını gözden yitirmeden bir süre amaçsızca yürüdü. Rüzgarı dinliyor, ayaklarının altında çakıl taşlarını hissediyordu. Kimi zaman bir kavkı buluyordu ve bu çölün çok eski çağlarda büyük bir deniz olduğunu biliyordu. Büyük bir taşın üzerine oturdu ve kendisini karşısında duran ufkun büyüsüne bıraktı. Aşkı ona, ona bir sahip olma düşüncesi katmaksızın düşünemiyordu. Ama Fatima bir çöl kadınıydı. Bir şey onun anlamasına yardımcı olabilecekse bu da kuşkusuz çöldü. Başının üstünde bir şeyin kımıldadığını hissedinceye kadar orada hiçbir şey düşünmeksizin öyle kaldı. Gökyüzüne bakınca gökyüzünün enginlerinde uçan iki atmaca gördü. Yırtıcı kuşlara ve uçarken çizdikleri şekillere dikkatle baktı. Bunlar görünüşte düzensiz çizgilerdi ama onun için gene de bir anlamları vardı. Ne var ki anlamlarını çözemiyordu. Bunun üzerine kuşların hareketlerini gözleriyle izlemeye karar verdi. Böylelikle belki de bir mesaj okuyabilirdi. Belki de çöl kendisine sahip olmayı gerektirmeyen aşkı açıklayabilirdi. Uykusunun geldiğini hissetti ama yüreği ondan uyumamasını istedi. Oysa tam tersine kendine kendini bırakması gerekiyordu. İşte evrenin dilini kavruyorum dedi ve bu dünyada her şeyin bir anlamı var. Atmacaların uçuşuna varıncaya kadar bir kadına duyduğu aşk için içinde derin bir minnet hissetti. İnsan sevince diye düşündü. Nesneler daha çok anlam kazanıyor. Birden atmacalardan biri ötekine saldırmak için pike yaptı. O anda delikanlının gözünün önünde ani ve kısa bir görüntü belirdi. Silahlı bir birlik elde kılıç elde kılıç vahayı işgal ediyordu. Görüntü hemen yok oldu ama bıraktığı etki çok canlıydı. Seraplardan söz edildiğini duymuş ve birkaç serap görmüştü. Çölün kumlarında somutlaşan arzulardı bunlar. Ne var ki hiç kuşkusuz bir ordunun vahayı ele geçirdiğini de görmek istememişti. Bunları unutmak ve tekrar düşünceye dalmak istedi. Yeniden pembe aşı boyası çöle ve taşlara yöneltmek istedi zihnini. Ama yüreğindeki bir şey rahat bırakmıyordu onu. Her zaman işaretleri izle demişti yaşlı kral. Fatima'yı düşündü. Sonra gördüğü görüntüyü anımsadı ve bunun gerçeklikten pek uzak olmadığını sezdi. İçini saran boğuntudan kurtulmaya çalıştı. Ayağa kalkıp hurma ağaçlarına doğru yürüdü. Bir kez daha nesnelerin çoğul dilini anlıyordu. Şimdi vaha tehlikeyi simgelerken çöl güvenliği temsil ediyordu. Deveci bir hurma ağacının dibine oturmuş güneşin batışını seyrediyordu. Delikanlının bir kumulun arkasından çıkarak geldiğini gördü. Bir ordu yaklaşıyor, bir ordu yaklaşıyor dedi delikanlı. Gözlerimin önünde bir görüntü belirdi. Çöl insanların yüreğini hayallerle doldurur diye yanıtladı deveci. Ama delikanlı ona atmacaları anlattı. Atmacaların uçuşunu izlerken birden evrenin diline dalmıştı. Deveci hiçbir karşılık vermedi. Delikanlının kendisine anlattığı şeyi anlıyordu. Yeryüzündeki herhangi bir şeyin, her şeyin yaşamını anlatabileceğini biliyordu. Bir kitabın herhangi bir sayfasını açarak, birinin elini inceleyerek ya da kuşların uçuşuna bakarak ya da kağıt falı açarak ya da başka bir yöntemle.
O anda yaşamakta olduğumuz deneyimle bir ilişki kurabiliriz hepimiz. Aslında nesneler kendi kendilikle, kendiliklerinden hiçbir şey açınlamaz. İnsanlar bu nesneleri gözlemleyerek evrenin ruhunu anlama yöntemini keşfedebilir. Çöl, evrenin ruhunu kolayca anlayabilmeleri sayesinde hayatlarını kazanan insanlarla doluydu. Kahin adı veriliyordu bunlara ve kahinler kadın ve yaşlılardan korkardı. Savaşçılar bunlara pek ender danışırdı. Çünkü insanın ne zaman öleceğini önceden bilerek savaşa gitmesi olanaksızdı. Savaşçılar savaştan haz almayı, bilinmeyen bir şeyden heyecan duymayı yeğler. Gelecek Allah tarafından yazılmıştır ve Allah ne yazarsa yazsın insanların iyiliği içindir. Bu nedenle savaşçılar yalnızca şimdiki zamanda yaşar. Çünkü şimdiki zaman beklenmedik olaylarla doludur ve bir yığın şeye dikkat çekmek zorundadırlar. Düşmanın kılıcı neredeydi? Atı neredeydi? Ölümden kurtulmak için hangi vuruşu yapmalıydılar? Deveci bir savaşçı değildi ve şimdiye kadar kahinlere danıştığı olmuştu. Aralarında çoğu kendisine doğru şeyler söylemişlerdi. Kimileri de yanlış şeyler söylemişti. Bir gün en yaşlı ve en ürkütücü kahin deveciye neden bu kadar gelecekle ilgilendiğini sormuştu. Bir şeyler yapabilmek için diye yanıtlamıştı deveci ve olmasını istemediğim şeyleri tersine çevirmek için. O zaman bu senin geleceğin olmaz ki diye yanıtladı kahin. Ama belki de olacaklara kendimi hazırlamak için geleceği öğrenmek istiyorum. Buna iyi şeylerse hoş bir sürpriz olacak dedi kahin. Kötü şeylerse daha gerçekleşmeden acı çekeceksin. Bir erkek olduğum için geleceği öğrenmek istiyorum dedi bunun üzerine deveci. Ve erkekler geleceklerine bağlı yaşarlar. Kahin bir süre konuşmadan durdu. Değnek falında uzmanlaşmıştı. Yere attığı değneklerin düştüğü yöne göre yorum yapıyordu. Ama bir gün o değneklerini ama ama o gün değneklerini kullanmadı. Bir beze sarıp cebine koydu. İnsanların geleceğini okuyarak hayatımı kazanıyorum dedi. Değnek giz bilimini tanıyorum ve her şeyin yazılı olduğu mekana girmek için onlardan yararlanmayı biliyorum. Orada geçmişi okuyabilirim. Unutulmuş olanları keşfedebilirim ve şimdinin işaretlerini anlayabilirim. İnsanlar bana danışmaya geldikleri zaman geleceği okumam, onu sezerim. Çünkü gelecek Tanrı'ya aittir ve yalnızca o açınlar geleceği ve yalnızca olağanüstü durumlarda. Yalnızca o açınlar geleceği ve yalnızca olağanüstü durumlarda. Geleceği nasıl seziyorum? Şimdinin işaretleri sayesinde. Gizin kökü şimdidedir ve şimdiye dikkat edecek olursan onu iyileştirebilirsin. Ve şimdi iyileştirebilirsen daha sonra gelecek olan da iyi olacaktır. Geleceği unut ve hayatının her gününü şeriatın kurallarına uygun olarak ve Tanrı'nın evlatlarına bahşettiği inayete güvenerek yaşa. Her gün kendisiyle birlikte edebiyatı getirir.
Ebediyeti getirir. Deveci, Tanrı'nın geleceği görmeye izin verdiği olağanüstü durumların neler olduğunu öğrenmek istedi. Kendisi bizzat onu açımladığı zaman ve Tanrı geleceği pek ender açımlar ve bunu bir tek gerekçe için yapar. Değişmek üzere yazılmış bir gelecek söz konusu olduğu zaman. Tanrı delikanlıya bir geleceği göstermiş diye düşündü deveci. Çünkü delikanlının kendisine vasıta olmasını istiyordu. Kabile reislerinin yanına git dedi deveci. Onlara yaklaşan savaşçıları anlat. Benimle alay edecekler. Bunlar çöl insanlarıdırlar. Çöl insanları işaretlere alışkındır. Öyleyse durumu biliyor olmalılar. Kafalarına takmazlar bunu. Allah'ın kendilerine bildirmek istediği bir şeyden haberdar olmaları gerektiğinde birinin gelip kendilerine haber vereceğine inanırlar. İşte bugün bu elçi sensin. Delikanlı Fatıma'yı düşündü ve kabile reislerinin yanına gitmeye karar verdi. Vahanın ortasında kurulmuş kocaman beyaz çadırın kapısında nöbet tutan muhafıza çölden bir haber getiriyorum. Reislerle konuşmak istiyorum dedi. Muhafız yanıtlamadı onu. Çadıra girip uzun süre kaldı orada. Sonra beyaz ve altın, altın rengi giysiler giymiş genç bir Arap'la birlikte dışarı çıktı. Delikanlı ona görmüş olduğu şeyleri anlattı. Arap ona beklemesini söyleyip çadıra girdi. Gece oldu. Bu arada Araplar bir yığın tüccar çadıra girip çıktı. Araplar bir yığın tüccar çadıra girip çıktı. Yavaş yavaş ocaklar söndü ve vaha çöl kadar sessizleşti. Yalnızca büyük çadırın ışığı yanıyordu. Delikanlı bu süre içinde hep Fatıma'yı düşündü. Öğleden sonra yaptıkları konuşmaya hala bir anlam veremiyordu. Sonra birkaç saat bekle- bekledikten sonra muhafız delikanlıyı içeri aldı. Gördüğü karşısında heyecanlandı delikanlı. Çölün ortasında böyle bir çadırın olabileceğini hiç düşünmemişti. Yer şimdiye kadar üzerinde yürümediği güzellikte en güzel halılarla kaplıydı. Yukarıya içlerinde yanan mumlar bulunan parlak ve işlemeli maden, madenden avizeler asılmıştı. Bol işlemeli ipek yastıklara yaslanmış kabile reisleri çadırın iç tarafında yarım daire halinde oturuyorlardı. Hizmetçiler lezzetli yiyeceklerle dolu gümüş tepsilerle gidip geliyor, bir yandan çay sunumu yapılıyordu. Başka hizmetçiler nargilelerin közlerini tazeliyordu. Havayı pek hoş bir tütün kokusu sarmıştı. Sekiz kabile reisi vardı. Bunların hangisinin en büyük olduğunu hemen anladı. Beyaz ve altın rengi bir giysi giymiş olan Arap yarım dairenin ortasına oturmuştu. Onun yanında biraz önce konuşmuş olduğu genç yer almıştı. Meşaleden söz eden yabancı kim diye sordu reislerden biri delikanlıya bakarak. Benim. Ve gördüğü şeyleri anlattı delikanlı. Bizim burada kaç kuşakta yaşadığımızı bildiği halde çöl böyle bir şeyi bir yabancıya neden söylesin dedi bir başka kabile reisi. Çünkü benim gözlerim henüz çöle alışmadı. Bu nedenle alışmış gözlerin göremeyeceği şeyleri ben görebilirim. İçinden üstelik ben evrenin ruhunun ne olduğunu biliyorum diye geçti. Ama Araplar böyle şeylere inanmadığı için bunu eklemedi sözlerine. Vaha tarafsız bir yerdir. Hiç kimse saldırmaz bir vahaya dedi üçüncü bir reis.
Ben yalnızca gördüğümü söylüyorum. Bana inanmak istemiyorsanız bir şey yapmazsınız. Çadıra birden büyük bir sessizlik çöktü. Ardından ateşli bir tartışma başladı. Delikanlının anlamadığı bir Arap lehçesi konuşuyorlardı. Ama delikanlı dışarı çıkmaya kalkışınca muhafız kendisine engel oldu. Bunun üzerine korkmaya başladı. İşaretler bir şeylerin yolunda gitmediğini söylüyordu ona. Bu olayı deveciyle konuştuğuna pişman oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.